Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu hafta yine Bursa'dayım. Arkamda iki bin on bir model bir Tourismo var. Ama gördüğünüz gibi görünümü tamamen iki bin yirmi dört modele çevrilmiş bir araba. Yine dediğim gibi Bursa'dayım, Arafat abinin yanındayım. Araba yine özenle, güzellikle çevrilmiş ve renklendirilmiş. Ee, önceki videoda birçok yorum gelmiş, hani araçların yürüyen aksamları ne durumda diye. Bu arkamda gördüğünüz araç yedi yüz binde orijinal kilometresi. Ee, ve dediğim gibi yedi yüz bin kilometrede olan bir aracı çevirdiğiniz zaman çok sırıtmıyor ve gayet de güzel duruyor sıfır alacağınıza. İsterseniz gelin şimdi Arafat abiyle beraber bu aracın detaylarına bakalım. Kayıttayım abi.
Arkadaşlar merhaba. Ahmetciğim özellikle hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Diyarbakır'da kalktın, benim için geldin. Aracımız iki bin on bir model arkadaşlar. Ee, Şekerler Turizm Antalya. Mustafa abiye teşekkür ederim. Bize güvendi, aracını gönderdi. Teşekkür ederim kendisine özellikle. Aracımızda neler yapıldı arkadaşlar? Aracımızda tamamen ön kısım değişti. Üst çatımız geri, e, yükseltildi arkadaşlar. Aracımızın komple yan kromları yeniden yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aracımızda gördüğünüz gibi sensör olayını yerleştirdik buraya. Arkada ne işlemler yaptık? Oraya geçiyoruz şimdi. Aracımıza çelik jant taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arka ızgaramız tamamen iki bin yirmi dört görünüm. Aracımızın komple bir sağ bir sol arka camımız değişti aracımızda. Geri görüş kameramızı taktık aracımıza. Evet gördüğünüz gibi. Tamamen yan ızgaramızı yerleştirdik arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Aracımızı tamamen iki bin yirmi dörde görünümü çevirdik. Aracımızda e, fıstık yeşili dediğimiz boyadan yaptık. Metal boyadır. Boyacı Murat arkadaşıma teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir işçilik çıkarttı yine her zamanki gibi. Tekrar şimdi aracımızın içine geçiyoruz. Arkadaşlar çıtalarımız sonradan yapıştırma değildir. Tamamen kromdur. Kendi orijinal rengidir. Sileceklerimiz iki bin yirmi dört arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yıldızımız orijinaldir. Tamamen. Farlarımız orijinal arkadaşlar. Şimdi öteki videolarda arka stopları sordular ama arka stopları maalesef şu anda siparişimiz var ama bekliyoruz gelmesini. Geldikten sonra başlayacağız takmaya. Aracımızı şimdi yaptığımız değişiklikleri anlatalım. Aracımız komple alt muşambamızı değiştirdik. Torpidomuzu komple bir elden geçirdik arkadaşlar. Direksiyonumuzu, vites topuzu gördüğünüz gibi. Yan güneşlik. Güneşliklerimizi değiştirdik. Aracımızda koltuk. Komple vizyon değiştirdik. Full ortopedik arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünlerimiz. Perdelerimiz orijinaldir. Yan trimlerimizi komple boyatırdık arkadaşlar. Aracımız kırk altı kişiliktir. Tamamen üç nokta kemerlidir. Yeni yasaya uygundur arkadaşlar. Buzdolabımız yeni. Yani aracın içine girdiğiniz zaman tamamen orijinal bir hal alıyor aracın içi. Bilmiyorum yani bu saatten sonra otobüs alınır mı? Artık sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Gerçekten mükemmel bir işçilik çıktı ortaya. Evet Ahmetciğim, sen ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Vallahi abi ben zaten hayranlıkla yaptığın arabaları izliyorum abi.
<laughs> Ya güzel oldu maşallah. Çok güzel oldu.
Gerçekten efsane abi.
Şekerler Turizm Mustafa Bey hayırlı olur inşallah. Kazasız belasız kullanmak nasip olur. Üçüncü aracını teslim ediyorum öncelikle. Allah nasip ederse bayram sonra bir aracını daha yapacağız. O da artık farklı bir renk. Sürpriz yani o da. Değişik bir renk olacak.
Gerçekten çok iyi abi.
Şimdi ee, üretim müdürümüz Kahraman Bey'e veriyorum. Bir kendilerinden görüşlerini alalım.
Kayıtta abi.
Cümleten e, tüm sevenlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımızın bayramını baştan kutluyorum. E, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu araçta yaptığımız e, düzenek e, bizi gururlandırdı Çınar Kalorifer adına. E, temennimiz bu araçtan daha güzellerini yapmak. Onları e, algılıyor ve içimizden gelen hislerle onları daha güzel, daha yüksek çıkarmak istiyoruz. Tek amacımız bizim burada yapılan her araçta güzellik katıp yaptığımız firmalara saygınlık duymaktır. Şekerler Turizm Mustafa Bey'de bu aracın hayırlı olmasını istiyorum, diliyorum. Allah utandırmasın diyorum. Cümleten iyi günler, iyi bayramlar diliyorum.
Arkadaşlar şimdi aracımızı hayırlısıyla kazasız belasız bayramüstü bitirdik. Müşterimize mahcup olmadık. Öncelikle bütün ekibime gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Özellikle Necip Usta'yı, Kahraman Usta'yı, ortağım Cevat Bey'i ellerine sağlık, e, düşüncelerinden dolayı bazen e, fikirlerini değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Eski otobüsçü olduğu için kendisi gerçekten mükemmel bir çalışma oldu. Boyacı olsun, G R L Otomotiv koltuk e, konusunda gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Çok güzel koltukları var.
Yani arkadaşlar yorumları artık size bırakıyorum. Hani e, daha iyisini yapacağız inşallah. Biz bunu yetersiz görüyoruz. En iyisini yapana kadar en iyisi bu arkadaşlar.
İnşallah.
Teşekkür ederim Ahmetciğim.
Evet arkadaşlar, araç hakkında bilgileri Arafat abi size verdi. Birçok kişi hani şey diyor, sen e, sadece otobüsü övmeye, reklam yapmaya gitmişsin. Ama ben e, bildiğiniz üzere uzun zamandır bu sektörün içindeyim. Küçüklüğümden beri otobüslerin içindeyim. Bana şu anda mantıklı gelen bu ama dediğim gibi videonun başında da yürüyen aksamı iyi, hani araçta bir problem olmayan araçların çevrilmesi daha doğru. Çünkü hani yarın öbür gün eski bir aracı çevirirsiniz, tamam dışarıdan yeni gözükür, motor yok, yürüyen yok. Ee, sürekli arıza verirse yine bir anlamı kalmaz bu çevrilmenin. Ama dediğim gibi temiz bir arabaysa, motorunda sıkıntı yoksa, zaten şu anda Türkiye'de e, bütün otobüsler yeni değil yani, birçok eski Travego S'ler olsun, iki bin on bir, on iki, on üç turizmde çalışan arabalar olsun, hepsi çok temiz bakılmış arabalar ve bu zamana kadar da çalışan arabalar. Yani bu şekilde sektöre katılması ve renklendirilmesi bence bizim açımızdan daha da güzel. Hem renkli otobüsler daha fazla görüyoruz. Yani belki biz otobüsçüler anlayabiliyoruz çevirme kası olduğunu biliyorum. Hani içine girdiğimizde en azından kokpitten anlıyoruz. Ee, ama e, dışarıdan baktığımızda yine güzel bir görüntüsü var. Hani yolcular tabii ki ayırt edemez belki bunu bilmeyen yolcular. En azından koltukları sıfır, hani yeni bir otobüs sektöre katmak dediğim gibi bu dönemde e, çok çok güzel, böyle uygun maliyetlerde tabii ki. Bu yüzden e, sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu yani bu şeyleri, dediklerimi dikkate katarak. Yine varsa bir eksiğim, bir kusurum, sizin yani belki benden daha iyi bildiğiniz bir şeyler vardır. Yorumlarda hani belirtirseniz ben de öğrenmiş olurum. Sizler için hani sürekli video çekmeye çalışıyorum. Biliyordum YouTube'u çok boşladım. Ama artık e, eskisi gibi daha da fazla içerik üreterek sizlerin karşısındayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten çok düşük kalıyor videonun izlenmeleri karşısında. Beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.